Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans'ta ee, karşınızdayız. Şimdi bugün burada biz bir intikam alacaktık. Önceki bölümde hatırlarsanız. Ee, bugün de çok fazla Clash of Clans ve Minecraft videosu çekiyorum. Mesela bir saat sonra Minecraft'ta bir ee, ee, siz söyleyin, bir parkur map videosu çekmeyi düşünüyorum. Bir saat sonra ama e, bu videonun çıkışından sonra. Hmm, şöyle bir bakalım. Hmm, bakalım şöyle. Bakalım. Yok, böyle de olmadı. Ee, yeşil taşımız yok beyler. Şimdi Ee, arkadaşlar şunu kaldırıyorum. İnşaat. Bildiğin oyun bizi trolledi. Ee, şu anda klana gelin yazalım. Ben bir klana destek çıkayım. Beni yardımcı lider yapsınlar. Yardımcı lider yapınca da ben böyle bunları tak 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 yönetirim. Savaş başlatırım. Klan a gelin savaş başlatacağız. Adam eksik eksik yazdım. Şunu davet et. Klan kalesi yokmuş. Hmm, şöyle bir bakalım. Şu anki klanımdan ben birazcık memnunum. Daha doğrusu çok memnunum. Çok güzel bir klan. Şimdi e, arkadaşlar hmm, şunlar biraz gelişsin. Bakalım kaç dakika. Abi burası gelişmiyor. Oradan bak yersin. Sonra dersin ki abi ben niye demet yiyorum? Abi ben niye gidiyorum? Niye bunlar hızlı gelişmiyor? Üçüncü kışlayı açmak hedefim. Ee, şimdi bunu yükseltince neler oluyormuş? En son baktığımda diyor ki... Ha, bakayım dur. Bir mesaj geldi. Klana. Ha geldi. H G diyelim. H G diyelim. Bunu benim rütbeme çıkarabiliyor muyum? Çıkarabiliyor muyum? Bakalım. Aa, o çıkarmış bile. Tamam.
Ee, şimdi bakayım. Birisi birisini tenzil etti. Ha, liderliği vermiş. Olur. Ee, yok ben bir şey atmam. Atmak çok isterdim. Ancak sizi bekle bekletmek istemiyorum. Hmm, şöyle bakalım. Arkadaşlar şurayı üçe düşürüyorum. Abi yanlış oldu ya. Neyse. Şurayı üçe düşürdüm. Şurayı da bire düşüreceğim. Pıs, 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 pıs. Bakayım şuraya kırk beş kişi oldu. Abi bekle sen. Sen dur. Sen durduralım. Siz elli sekiz saniye sonra dev geliyor. Şu anda çok iyi gelişiyoruz. Şu birinci seviye duvarları halletsek. üçe başlasak mesela şöyle şöyle gitsek. Çok da güzel olacak. Şimdilik böyle dursun. Para oldukça yükseltiriz. Ne varsa demiş adam ama bağış yapamıyoruz. Seviyesiz seviyesiz şeyler atmışlar ya. Acımasızlar. Ben en azından atmak istiyorum. Neyse şuradan altı saniye kaldı. Ben şöyle intikam moduna giriş yaptım. Abi adamı kıyır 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 keseceğiz abi bir saniye. Derken dedim ki buradan ben istek atmadım. Bakalım. Şu an klan kalemde olan birlikler altı tane dört seviye okçu. Lütfen atın. Ne attınız? T Ş K diyelim. üç seviye okçular geldi. T Ş K diyelim. Ee, savaşa gideceğim sonra atarım. Gideceğim. Sonra bana atarım. Videodayım. Videodayım. Beklet.
Şöyle yapalım. İntikam modumuza girelim. Şimdi ee, diyor ki abim şunları bana diyor ki şunları böyle dizdir. Ama önce havandan başla diyor. Şöyle başlayayım o zaman ben. Arkadaşlar taklitçiler. Ee, şunun böyle de diyor ki bana. Şunun böyle bir ganimetini sömür diyor bana. İçimden bir ses. Böyle bunun ganimetini sömür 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 diyor böyle. Böyle diyor ki böyle sonuna kadar sömür böyle. Dibine kadar sömür, en sonuna kadar sömür diyor. Abi zaten direkt doldu. Şuna bak. Üf. Şu anda altın deposu da fullenecek. Ee, altın deposu fullenecek. Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Ee, ondan sonra tekrar devam edeceğim. Bu savaş bittikten sonra tekrarını izletirim. Kazandık arkadaşlar. Sonuna kadar aa, ilk lig atladık. Al işte. Al işte. Kral King. Kral King. Ee, tamam lig atlamışız. beş yüz olduk arkadaşlar. Çok hızlı geliştik arkadaşlar. üç dört gün falan oldu. Bakayım. Cumartesi başladık Clash serisini çekmeye. Ee, bugün de pazar. Arkadaşlar bir gün falan olmuş. Bir günde bu kadar geliştik. Ben arkadaşlar belki bu çarı beş liraya satıp arkadaşımdan ee, daha güzel bir çar alabilirim. Güzel bir çar alırım. sekiz seviye belediye binalı. Onunla çekmeye devam ederiz. Bunu beş on liraya satarım yani ben. Hatta bizim sınıfa kazıklasam okula on beş lira falan tutar. Ee, tamam şimdi devam ediyorum. Bu arada sekiz dakika olmuş. Ee, savaşımızı yaptık. Crazy Boy T R e, klana katıldı arkadaşlar. Şimdi şöyle yaptım. H G'de de terfi etti. Çok güzel. Şu anda savaşa mis gibi devam ediyoruz. Misler gibi. Şimdi bu beni savaşa alır abi. Abi bak şunları şimdi basarım ben. Basar soft. Şunu abi iptal ettim ben, bunları basarım abi. Yoksa ben parayı kıt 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 harcarım. Vallahi harcarım, yemin ederim harcarım. Vallahi harcarım.
Çatır çatır harcarım yoksa. Şöyle şöyle yaptım. Şöyle yaptım. Şöyle yaptım. Şöyle yaptım. Arkadaşlar üçe basmaya başladım duvarları. Çok güzel. Çok güzel değil mi? üçe basmaya başladık duvarları. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş videonun sonuna gelelim. Tekrar görüşünceye dek hoşçakalın.